Hepsi ondan, bütün lütuflar ondan hepsi. Acza, fakra lütuflardır. Ve o zaman bize de tefekkür düşer. İşin arka planına bakmak düşer. Neler dönüyor oralarda? Bize nasıl bakıyor? Nasıl bakıyorsa bizi öyle görmek istiyorsa fevkalade hassasiyet istiyor. Zulmün damlasına tahammülü yoktur bunun. Böyle bizim bildiğimiz rakamlarla değil. Bugüne kadar bilip tanıdığımız rakamlarla 1, 2, 3, onda 1, %1, binde 1 falan değil yani. Milyonlarda bir, bence bir inhirafa karşı bile kapalı durmak lazım. Ama ne kadarına muvaffak oluruz? Onu da Allah'tan dileriz. Allah tamamına muvaffak kılsın. Dolayısıyla bir haksızlık yaparsınız, hafizan Allah tard edilirsiniz. Farkına varır, döner geriye gelirsiniz, kuşların sürüsünden ayrılır, sonra neden sonra yeniden sürüye iltihak ettiği gibi iltihak ederseniz, bu bir tevbe, evbe, inabe sayılır. O da sizi kabul buyurur. Kapısına teveccüh edenlerden hiç kovduğu olmamıştır. Fakat onu kale almayanlardan da kabule karin olan hiç görülmemiştir. Kale almadığınız zaman kale alınmazsınız ve yedi köy kovulursunuz. Hafizan Allah. İşte böyle bir fasit daire içine girilmiş olur. Bir kere kalbe bir leyin düşüverir, bir leke düşüverir. Bu defa lekelenmiş bir ayna gibi akdes ve mukaddes feyizlerden gelen nuraniyet, Allah'tan gelen tecelliler, imana yönlendirme diyebilirsiniz, imanı duyma diyebilirsiniz. Onu böyle net olarak tam aksettirmez, lekeli ayna. Bunu hem Üstad Hazretleri lemalarda ifade ediyor, hem de bir hadisi şerifin mealidir bu. Kalbe düşen bir leke çabuk silinmezse o büyür, bütün bütün kalbi işgal eder ve tap vakı olur, hatım vakı olur. Hemen anında her bir leke başka bir lekeye referanstır ve davetiyedir. Leke tek başına bir yerde durmak istemez. Fasık fasıksız edemediği gibi, bir morfinman morfinmansız edemediği gibi, bir eroinman eroinmansız edemediği gibi, bir esrarkeş esrarkeşsiz edemediği gibi, bir leke, bir yanlış mülahaza, bir fikri inhiraf, bir fikir kayması emsalini ister. Bir kere kaydı mı, insan bir yönüyle bir riske girmiş sayılır. İkincisini irtikap etme riskine girmiş sayılır. Hafizan Allah. Birincisinde geriye dönerse daha rahat dönebilir. Fakat birincisinde dönmezse bir ikincisi de gelir musallat olursa daha zor döner. Üçüncüsü olursa daha zor döner.
Bir safhadan sonra hafizan Allah tab vakı olur. Kur'an-ı Kerim ona فَطُبِيَ عَلَى قُلُوبِهِمْ diyor. Hatemallahu ala kulubihim. Mühür vurulur. Artık oradan gelen hiçbir şeyi almaz. Bütün ihsas kabiliyetlerini kaybeder. Algılama sistemleri, reseptörleri körelir, işlemez hale gelir. İşte böylece bir fasit daire oluşur. Belki bir zulüm adımıyla inhiraf etti, çıktı dinin dışına. Kibir çıkarır, zulüm çıkarır, bakış zaviyesindeki inhiraf çıkarır, manasız taklit çıkarır, âbâ-ı ecdadı anlamsız şeylerde taklit çıkarır, içeriye girmişse çıkarır, dışarıdaysa içeriye girmesine mani olur ve sonra da fasit daire teşekkül eder. Öyle bir noktaya gelir ki hafizan Allah dönmek istese de artık dönemez. Derler ki menkıbe kitaplarında, tefsir kitaplarında Bersisa gibi kimseler. Şeytan da harikulade haller görüyor. Ne yapayım ben bunu? Sevapların gururu içinde azıcık varsa, azıcık başarılarını kendine nispet ediyorsan, bakın bunun bir hakikat payı var. Muvaffakiyetlerini azıcık kendinden biliyorsan, bunlarla Allah huzuruna gittiğin zaman kovulursun. Çok büyük velilerden bazıları, sana ciddi sevapla gelemedim ama fakat günahların hacaleti altında iki büklümüm. Sermayem budur. Ben öyle demeye kararlıyım Rabbimin huzurunda. Fakat şeytan onun bu yanını değerlendiriyor. Sen diyor hiç günah işlemedin. Bir günah işlemen lazım diyor. Mesela bir adam öldürebilirsin. Mesela içki içebilirsin. Mesela fuhşa girebilirsin. Bu bir aldanmadır. Bence insanın mevcudu mutlak, mabudu mutlak karşısında göz açıp kapayınca kadar gafleti günah olarak ona yeter bence. Yeni büyük günah aramaya lüzum yok ki. Ne kadar gafilane dakikalarımız, saatlerimiz, günlerimiz oluyor bizim. İşte büyük bile olsa insanın aldanması, büyüğün aldanması. Öyle bir vaka varsa şayet. Ben günahlarımı hacaleti altında Rabbim karşısında iki büklüm durayım derken hafizan Allah günahın birine girince üçünü birden işliyor. Ve hafizan Allah tepe taklak gidiyor. Herkes tepe taklak gitmeden çok korkmalı. Hazreti Üstad'ın Zübeyir abiye karşı o sözünü müsaadenizle bir kere daha tekrar edip nokta koyacağım. Üstadım diyor, çok kötü gitmekten korkuyorum diyor. Yani imanımı kaybetmeden korkuyorum. Bu zatı zişana mahsus bir şey değil. Ben onu tanıdım. Çok ciddi bir insandı. Ta kadimden bu yana seleflerimizden bize intikal eden temelde sağlam düşünce de budur. Esved İbni Yezidün Nehai irtihal ederken bent beniz kalmıyor.
Yani peygamberler döneminde olsaydı peygamber olurdu öyle bir insan. Muhadreminden kaç defa Ayşe validemize diz dize gelmiş. Öyle birisi. Aşık olduğum insanlardan birisi. Ben deniz kalmıyor. Aynı aileden, Nehai ailesinden Elkame diyor. Neden korkuyorsun, günahlarından mı? Ne günah diyor ya? Kafir olarak gitmeden korkuyorum ben. Bu anlayış. Öbür tarafta rüyada görüyorlar. Allah ne muamele yaptı? Vallahi diyor peygamberlikle aramda dört parmak kaldı. Seviye o. Kendinin farkında. Fakat kendine bakışı da o. Göz açıp kapayıncaya kadar bile en küçük bir şeye tahammülü yok. Bunu Allah'a karşı ciddi bir terbiyesizlik, bir küstahlık, bir saygısızlık sayıyor. Bence yeter bu. Şimdi Zübeyir abi de işte o mülahazanın son dönem temsilcilerinden üstadım diyor. Çok korkuyorum. Korkmak ne demek diyor. Titre diyor ona. Evet, titrenecek bir meseledir. Akibet mevzuunda hiç kimsenin teminatı yoktur. Hiç kimsenin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben bile amelimle cennete giremem diyorsa bu meselenin üzerinde derin derin durup düşünmek icap. Bizarem ezo ve zan suhan bizarem. Mevlana Celaleddin'in başka şey için diyor da ben de kalbimin sesi, o türlü söz, o türlü davranış, o türlü hareket, zulüm sayılabilecek ifadeler. İşin doğrusu ben de onlardan bizarım. Kalbimin sesi olmasını dilerim. Kalbinizin sesi olmasını dilerim. İşe tahdit koymanın yolu da oradan başlar. Yeis yok, recai darbeleme de yok. Fakat güvenimiz Allah'ın inayetidir. Bu harabe gönülleri ancak o tamir eder. Ancak o. Her şey kendini nefy, onu ispata dayanıyor. Bu en büyük sabit. Bizim ispatımıza ihtiyacı yok. Fakat mesele kendimizi nefte. İllanın berisinde kendimizi düşünme. İllanın sonunu onu bırakma. İllallah, illallah, illallah. Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Allahümme ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ila taatik. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi.